Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 171. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Analitik düzlemde karşılıklı kenarlarından birisi 3x artı 4y artı 1 eşittir 0 doğrusu üzerinde, diğeri ise x kare artı y kare eksi 6x eksi 10y artı 18 eşittir 0 denklemi ile verilen çembere teğet olan karelerin alanları farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi elimizde herhangi bir doğru var. Önce doğruyu şöyle rastgele bir çizelim. Bir tane doğrumuz var şu şekilde. Bu doğrunun denkleminin gördüğünüz gibi 3x artı 4y artı 1 eşittir 0 olduğunu soruda vermiş. Şimdi bir kere burada çemberin merkezini ve yarıçapını bulursak çemberin merkezinin bu doğruya uzaklığı yardımıyla çemberle doğrunun önce konumunu anlamamız lazım. Yani kesiyor mu veya teğet mi onu anlamamız gerekiyor. O yüzden bu çemberin bir kere merkezini ve yarıçapını belirleyebilmek için bunları tam kare yapmaya çalışalım. Yani x kare ile eksi 6x gördüğünüz gibi x eksi 3'ün kare açılımından gelir orası. O yüzden x eksi 3'ü şöyle karesi olarak yazalım. Artı y'li terimlere bakarsanız y kare eksi 10y var burada. O da gördüğünüz gibi y eksi 5'in kare açılımından geliyor. Şimdi burada fazladan gördüğünüz gibi 3'ün karesinden 9 gelecek. Burada 5'in karesinden de 25 gelecek. 25 artı 9'dan da artı 34 geliyor. Onu çıkarmamız lazım dengelenmesi için. Çünkü orada fazla terimler yok. Yani artı 34'ü çıkarmamız gerekiyor. Eşitler sağlaması için buraya eksi 34 eklemem gerekiyor. Yanında gördüğünüz gibi artı 18 var orada. Eşittir 0. Şu işlemi yaparsanız eksi 34 artı 18 de eksi 16 oluyor. Onu da sağ tarafa attığınızda çember denklemini biraz daha düzenli hale getirmiş oluyoruz. Yani çemberin denklemi x eksi 3'ün karesi artı y eksi 5'in karesi y eksi 5'in karesi eşittir. 16 olduğuna göre burası da zaten eksi 16, diğer taraf 16 olarak geçti. Şimdi ben buradan anlıyorum ki çemberin merkezi 3'e 5 noktasıymış. 4'ün karesi 16 olduğuna göre burası r kare olduğu için yarıçapı da gördüğünüz gibi 4'müş. Onu da şöyle yazalım. Çemberin merkezine m dersek koordinatları gördüğünüz gibi 3'e 5'miş. Yarıçapı da 4 olduğunu söyledik. Şimdi çemberin merkezinin bu doğru yolun uzaklığını hesaplarsak onun yardımıyla da teğet olup olmadığını veya kesip kesmediğini anlayabiliriz. Şimdi bir kere burada çemberin merkezinin bu doğru yolun uzaklığına da şurada h diyelim örneğin. H uzaklığı diyelim. Şimdi bir noktanın bir doğruya uzaklığı formülüyle de o h'ı hesaplayabiliriz. Yani bir noktanın bir doğruya uzaklığını yaparken x yerine 3, y yerine de 5 yazacağız doğru denkleminde. Doğrunun denklemi de burada olduğuna göre hemen yerine yazalım. 3 çarpı 3 artı 4 çarpı 5 artı 1 mutlak değer içinde bölü x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının kareköküdür formüle göre. 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü burada gelmiş oluyor. Şimdi üst tarafı yaparsak burası 9, burası 20, bir de burada 1 var. Hepsini toplarsak 30 oluyor. Alt tarafta da 5 geliyor gördüğünüz gibi 3, 4, 5 üçgeninden.
Yani 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökünden orası zaten 5 geliyor. 30'u 5'e bölersem 6 oluyor. Yani çemberin merkezinin doğruya uzaklığı 6, yarıçapta 4 olduğuna göre merkezin doğruya uzaklığı yarıçaptan fazla olduğu için çember doğruyu kesmiyormuş. Yani onu da yaklaşık olarak şöyle düşünebiliriz. Yani şu şekilde çizmeye çalışırsam gördüğünüz gibi şöyle bir çember olduğunu varsayabiliriz burada. Şimdi çemberin merkezinin gördüğünüz gibi bu doğruya uzaklığını buraya L dedik az önce, H dedik az önce. Çemberin merkezi buradaydı. Yarıçapını zaten gördüğünüz gibi 4 olarak bulmuştuk. Çemberin merkezinin doğruya uzaklığı 6 olduğuna göre şuraya da gördüğünüz gibi 2 kalmış oluyor. Şimdi anladıktan sonra bize şimdi karenin konumu için şunu söylemişti. Çemberin şöyle olacaktı. Karşılıklı kenarlarından birisi bu doğrunun üzerinde olacak ve diğer kenarı da bu çembere teğet olacak. Şimdi bu iki durumda olabilir. O yüzden oluşan karelerin alanları farkını sormuş. Bu kare gördüğünüz gibi şu konumda olabilir. Şöyle çizmeye çalışırsam bakın şu şekilde şuradan teğet olabilir. Yani birinci durum şöyle olabilir. Burası 2 olduğuna göre bir kenarı 2 olan şöyle bir kare buraya yerleşmiş olabilir. Yani şurası da 1 1 olduğunu düşünelim. Tabii eşit olmak zorunda değil oralar. Karenin kenarının 2 olduğunu zaten burada görüyoruz. Birinci durum şurada küçük kare olabilir. Gördüğünüz gibi karenin bir kenarı doğrunun üzerinde, diğer kenarı da çembere teğet. İkinci durumda da şöyle olabilir. Yine diğer, yani bu çembere dışarıdan teğet olabilir. Yani şuradan teğet olabilir. O noktadan teğet olacak şekilde ve diğer kenarı da doğrunun üzerinde olacak şekilde bir kare çizersek o da yaklaşık şöyle bir şekil almış oluyor. Şöyle çizersek yaklaşık olarak çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu şekli almış oluruz. Bu da ne yapmış oluyor bu karenin kenarı da? Gördüğünüz gibi burası yarıçap 4 olduğu için burası da 4. Toplam çap 8. Burası 2 olduğuna göre toplam bu uzunluğumuz 10 oldu. 10 dediğimiz uzunluk zaten karenin kenarına eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla bakın burası da toplamda 10 olması gerekiyor. Tabi burada şunu şaşırmayalım. Yani şuradaki bu mesafelerin eşit olması gerekmiyor. Yani diyelim ki buranın zaten 4 olduğunu biliyoruz. Burası 4'ten fazla ama 5 mi 4,5 mu veya ne olduğu önemli değil. Yani tam ortada olmak zorunda değil. Ama önemli olan burada karenin bir kenarının çembere teğet olması, diğer kenarı da gördüğünüz gibi yine bu doğrunun üzerinde olmasını sağlamış oldu. Şimdi tabi bu çizdiğimiz şekil çemberler yukarıda da olabilirdi. Ama sonuçta karenin alanları değişmeyecekti. Yine üst tarafta da çizseydik çemberi yine yarıçapı 2 olan şöyle bir kare oluşacaktı. Veya dediğimiz gibi yine şöyle de bir kare daha oluşacaktı. Yine sonuç değişmeyecekti. O yüzden fark etmez. Yani büyük olan kahverengiyle gösterdiğimiz karenin alanı 10'un karesinden 100'dür. Küçük olan yeşille gösterdiğimiz karenin alanı 2'nin karesinden 4'tür. Bunların farkı da gördüğünüz gibi 96 birim kare olmuş olur farkı. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.